Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle MEXC borsasını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Evet dostlarım, şu anda MXC'nin ana ekran kısmını görüyorsunuz. Videoya başlamadan önce sizlere video ile alakalı bilgileri vermek istiyorum. Bu videomda MXC'nin daha çok spot ve vadeli işlem kısımlarını sizlere göstermek istiyorum. Şu anda güzel bir döneme girmeden önce spot ve vadeli işlemlerde nasıl işlem yapabileceğinize dair detayları sizlere bu videomda vermek istiyorum. Lafı daha çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle MEXC borsasında işlem yapmak için hesap oluşturmanız gerekiyor. Bunun için ana ekran kısmından Sign Up kısmına tıklamadan önce gelip YouTube kanalındaki videomun açıklama kısmındaki linkte kayıt olma kısmı linki mevcut. Oraya tıkladığınızda doğrudan sizi buraya aktarıyor. Gelip buradan da hesap oluşturabilirsiniz. Hesap oluşturmak için buraya gelip isterseniz mail, isterseniz telefon numaranızı girerek, buraya da gelip şifrenizi girerek hesap oluşturabilirsiniz. Bu arada MXC'de 8000 dolara kadar yeni kullanıcı bonuslardan da payınızı alabiliyorsunuz. Aynı zamanda gelip Google kimliğinizde, Apple kimliğinizde, MetaMask'inize ve Telegram kısımları da gelip hesap oluşturabiliyorsunuz. Eğer daha önce bir hesaba sahipseniz de Login Now kısmına tıklayarak gelip mail veya telefon numaranızı girerek veya şöyle bir kolaylık da mevcut MXC'de, eğer telefonunuzda MEXC uygulaması indirili halde mevcutsa ve hesabınız orada giriş yapılıysa gelip telefonunuzun kamerasından da MEXC hesabınıza girerek ana ekran kısmından QR kodu taratmak kısmından ben de şu anda bu işlemi yapıyorum. Gelip onaylama işlemini de yaptım ve bu şekilde de hesabınıza giriş yapabiliyorsunuz dostlarım, haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi ben hesabıma giriş yapmış oldum. Şimdi ana ekran kısmını sizlere hızlı bir şekilde tanıtmak istiyorum. Bunun için de öncelikle gelip burayı bir Türkçe'ye çevirmek istiyorum. Şu anda Fuel tokeni MXC'de yeni listelenen coinler arasında mevcut. Gelip burada da reklamını yapıyorlar. Gelip bunu da görüntüleyebilirsiniz. MXC'de birçok etkinlik ve kampanya oluyor. Bunları da takip edebilirsiniz. Dünya çapında en fazla token sayısı MXC'de olduklarından bahsetmişler. En çok ve en hızlı listelemeler MEXC borsasında mevcutmuş. Buradan gelip coinleri anlık olarak takip edebilirsiniz. Burada küresel likidite kısmında bir numara olduklarını burada bahsediyorlar. Hem vadeli işlemlerde hem de gelip spot kısımlarında işlem hacmi olarak şu anda birinci sırada MEXC borsası yer alıyormuş. Çeşitli ayrıcalıklardan yararlanmak için MX'e sahip olun. MX'de MXC'nin kendi tokeni oluyor. Gelip burada toplam etkinlikteki EPA değerinde gelip siz de görüntüleyebilir. İşlem ücretlerinde %50'ye varan indirimden yararlanabilirsiniz. Ve %70'e varan yönlendirme komisyonunda kazanmak isterseniz de kazanabiliyorsunuz. Varlık güvenliğinizi korumak için 3 önemli önlem kısmında da MEXC sizin varlıklarınızı 3 önemli kısımda koruyormuş.
MEXC uygulaması ile her yerde ticaret yapın kısmında gelip iOS ve Android cihazlarınızdan da MEXC uygulamasını indirebilir. İstediğiniz yerde de işlemlerinizi takip edebilir ve işlem yapmak isterseniz de yapabilirsiniz. Ben şimdi gelip tekrardan orijinaline çevirmek istiyorum sayfayı ve gelip sizlerle spot işlemleri göstermek istiyorum. Tabii ki spot ve vadeli işlem yapmak için de gelip hesabınıza bir bakiye olması gerekiyor. Bunun için de gelip deposit kısmını tıklamanız gerekiyor. Ben gelip deposit kripto kısmını sizlere göstermek istiyorum. Gelip buradan öncelikle gelip tabii ki birçok kripto parayla da ödeme yapabiliyorsunuz. Ben ama gelip USD üzerinden sizlere göstermek istiyorum. Gelip USD'yi seçtim. Ağ olarak da Tron TRC20'yi ben kullanıyorum. Gelip burada hangi kripto para borsasını kullanıyorsanız hepsine mantık aynı. Gelip cüzdan kısmından çekim kısmına tıklamanız gerekiyor. Oraya tıkladıktan sonra yine ağ olarak Tron TRC20'yi seçerek gelip buradan kripto olarak da USD'yi seçiyorsunuz. Gelip buradaki adresi kopyalayıp oraya yapıştırarak miktarı girerek şifre işlemlerinizi tamamlayıp hesabınızdan para transferini MEXC borsasına gönderebilirsiniz. Şimdi gelip spot kısmına geçmeden önce market kısmında sizlere göstermek istiyorum. Buradan gelip şu anda en popüler kripto paraları, gelip burada vadeli kısımlardaki kripto paraları ve gelip yeni listelenenleri gelip hepsini gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. Üzerine tıkladığınızda burada trade kısmında sizlere mevcut, direkt spot işlemlerde alım satım kısımlarına ve vadeli işlemleri de doğrudan sizlere aktarıyor. USD paritesini sizlerle beraber incelemek istiyorum. Şu anda MX USD paritesinde anlık fiyatı 3.39 dolardan işlem görüyor. 24 saatlik en yüksek miktarını, 24 saatlik en düşük miktarını, gelip burada hacmini MX olarak 24 saatlik miktarını, hacmini USD paritesinden de gelip görüntüleyebilirsiniz. Buradan gelip grafik olarak süreyi de 1 dakika, 5 dakika gibi sürelerden de gelip grafiği incelemek isterseniz de inceleyebilirsiniz. Grafikte hem orijinal hem de TradingView üzerinden de sizlere gösteriyor. Gelip buradan da hangi paritede takip etmek isterseniz gelip buradan grafiği seçebilirsiniz. Burada işlem geçmişlerine gelip takip edebilir. Aynı zamanda 5x ile 200x arasında da bir futures ise kaldıraç oranında sağlıyor dostlarım. Bunu da birazdan sizlere göstereceğim. Bu arada gelip burada istediğiniz token'i seçerek de doğrudan o token'e, o coin'e gidebilir ve işlemlerinizi yapabilirsiniz. Gelip burada limit kısmına gelerek burada şu fiyata geldiğinde alım veya satım işlemlerinizi yapabilir veya direkt gelip market fiyatından da gelip işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Buraya gelip mesela miktarı girersiniz ve buraya buy MX veya satmak isterseniz aynı şekilde sell MX kısmına tıklayarak da alım ve satım işlemlerinizi yapabilir. Buradan açık olan işlemlerinizi, işlem geçmişinizi, yapmış olduğunuz trade işlemlerinizi ve açık olan pozisyonlarınızı gelip buradan takip edebilirsiniz. Gelip şu anda Futures kısmında hemen göstermek istiyorum. Bu arada Copy Trade kısmından da gelip takip etmek isterseniz de orada başarılı kullanıcıları takip de edebilir ve işlemlerinize otomatik olarak katılabilirsiniz. Ama ben gelip sizlere USD vadeli işlemler kısmını göstermek istiyorum.
Şu anda direkt karşımıza Bitcoin'in paritesi çıktı. MX token'ine geçmeden önce Bitcoin üzerinden de sizlere bir işlemleri göstermek isterim. Buradan gelip dediğim gibi grafiği inceleyebilirsiniz. Burada grafik araçları da mevcut. Eğer yardım olarak kullanmak isterseniz de gelip bunları da grafik üzerinde kullanabilirsiniz. Buradan gelip yapılan işlemleri, alım satım işlemlerinin detaylarını görüntüleyebilir anlık olarak. Gelip burada mesela kasanızı isterseniz izole, isterseniz işlemlerinizi cross olarak da açabiliyorsunuz. Mesela cross olarak ben seçtim. Sonrasında burada gelip hemen şöyle göstermek istiyorum. 200x'e kadar kaldıraç imkanı sizlere sunuyor. Bu da gayet yüksek bir miktar. Her borsada bu kadar yüksek miktarları bulamayabilirsiniz. Ama tabii ki riskinizi ona göre ayarlamanız gerekiyor dostlarım. Haberiniz olsun. Sonrasında burada kaldıraç seviyenize gelip girdikten sonra gelip buraya confirm kısmına tıklayarak cross veya özel işlemlerinizi ayarladıktan sonra buraya gelip şu anda fiyatını görüyorsunuz. Bu tabii ki limit kısmı. Mesela gelip buraya Bitcoin 93.000 dolara geldiğinde işleme gir kısmından da gelip emrinizi verebilirsiniz. Biz tabii ki market kısmından otomatik olarak da giriş sağlayabilirsiniz. Gelip burada girmek istediğiniz miktarı seçerek buradan gelip ayrıca long ve short kısımlara TP ve SL kısımlarını da ayarlayabilirsiniz. Atıyorum Bitcoin 95.000 dolara geldiğinde işlemden otomatik olarak ayrıl veya 93.000'e düştüğünde otomatik olarak kapat seçeneği de gelip burada ayarlayabiliyorsunuz. Gelip işleme long veya short girmek isterseniz de bu kısımlara tıklayarak da girebiliyorsunuz. Burada margin seviyenizi gelip hepsini de gelip görüntüleyebilirsiniz. Dediğim gibi burada işlemlerinizi de gelip kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda demo trading kısmından da gelip burada demo işlemlerle de gelip işlemlerinizi yapabilir ve kendi stratejinizi denemek isterseniz de deneyebilirsiniz dostlarım. Haberiniz olsun. Bu kısmını sizlere göstermek istedim. Mesela gelip şu anda ben gelip 1 dakikalığı almak istiyorum. Gelip şu anda işlemi görüyorsunuz. Ben buradan gelip miktarı seçtim. Ve gelip cross seçip 10x'te kaldıraç miktarını ayarladıktan sonra open long kısmına tıklayarak siz de gelip işlemlerinizi bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Tekrardan MXC'nin ana ekran kısmına geri dönmek istiyorum. MXC'de grafikle uğraşmak istemiyorsanız da gelip burada Buy Crypto kısmından gelip hızlı bir şekilde alım satım işlemlerinizi de yapabiliyorsunuz. Buradan gelip transferinizi banka hesabı üzerinden de gelip yapabilir ve işlemlerinizi bunları tamamladıktan sonra gelip Buy Crypto kısmından gelip buradan da mesela Bitcoin almak isterseniz gelip buradaki USD miktarını girerek siz de gelip buradan kolay bir şekilde alım satım işlemlerinizi yapabilirsiniz. MXC ana ekran kısmına tekrardan döndüm. Wallet kısmından da hemen şöyle göstereyim.
Wallet kısmına geldiğimizde spot kısmına gelerek burada sahip olduğunuz tokenlerin miktarlarını gelip hepsini de aynı zamanda gelip görüntüleyebiliyorsunuz. Burada sahip olduğunuz tokenlerin miktarını, adet fiyatını, USD cinsinden değerini gelip hepsini görüntüleyebilir. Buradan daha çok deposit ve withdraw işlemlerini, yani çekim işlemlerini de yapabilir. Aynı zamanda earn kısmına koyarak da hemen şöyle göstereyim. Simple Earn üzerinden sizlere göstermek istiyorum. Sahip olduğunuz tokenleri gelip buraya kilitlediğinizde gelip buradaki oran seviyesi üzerinden artı miktarda token adedi veriyor. Gelip bunları da değerlendirmek isterseniz de değerlendirebilirsiniz. Sonrasında gelip çekim işlemi yapmak isterseniz de Withdrawal kısmına tıklamanız gerekiyor. Gelip buraya tıkladıktan sonra hemen şöyle göstereyim. Mesela USD'nizi başka bir borsanıza aktarmak isterseniz gelip buraya adresi giriyorsunuz. Tabii ki bunun için de ağ kısmı da önemli. Yine Tron TRC üzerinden sizlere göstermek istiyorum. Hangi kripto para borsasını kullanıyorsun, hepsine mantık aynı. Cüzdan kısmından yatırma kısmına tıklayarak USD Tron TRC adresinizi gelip buraya girersiniz ve sonrasında çekim işleminizi başarılı bir şekilde de yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi MEXC borsasında market kısımlarını gelip buradan takip edebilirsiniz. Yeni listelenenleri, en popüler kısımları gelip görüntüleyebilir. Aynı zamanda gelip buradan USD vadeli işlem kısmına girerek işlemlerinizi yapabilirsiniz. 5x ile 200x arasında sizlere kaldıraç miktarı da sunuyor. Gelip buradan istediğiniz coin'i seçebilir ve işlemlerinizi buradan da takip edebilirsiniz. Birçok kripto parada pariteler MEXC borsasında bulunuyor. Gerçekten çeşitli olarak da güzel bir borsa. Aynı zamanda futures kısmı değil, direkt spot işlemler yapmak isterseniz de spot kısmına gelerek buradan da işlemlerinizi kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şu anda tekrardan MXUSD, yani MXC'nin kendi token üzerinden sizlere göstermek istiyorum. Gelip burada değişim kısmında yanında gelip görüntüleyebilirsiniz. Burada da yazıyor zaten. Gelip burada market kısmından ben gelip 100 dolarlık almak istiyorum. 100 USD miktarını girerek Buy MX dediğinizde alım yapmış oluyorsunuz. Gelip buradan da satmak istediğinizde de buraya da gelip MX tokeni miktarını gelip seçerek buradan da satabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Aynı şekilde işlemlerinizi bu şekilde yapabilir ve doğrudan da futures ekranına da gidip gelebilirsiniz. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle MEXC borsasında birçok kripto para bulunuyor ve bunlarla spot ve vadeli işlemler yapabilme kısmını sizlere göstermek istedim. Spot kısmı için gelip buradan işlemlerinizi yapabilir. Futures kısmına da buradan gelip USD vadeli işlem kısımlarına gelip erişim sağlayabilirsiniz. Videomun incelediğim detayların hepsini açıklama kısmındaki linklerde bulabilirsiniz ve kayıt olmak için de kayıt bağlantımı tıklayarak doğrudan kayıt olma ekranına gidebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.